Ay meditasyonlarına hoş geldin. Bu yeni ayın enerjisi bize tazelik ve yenilik getirecek. Tutulma sezonu kapanıyor ve artık sürekli değişim ve dönüşümden oluşan yorgunluğumuzu üzerimizden atabiliriz. Topladığımız yeni bilgilerle ruhumuzun, zihnimizin ve bedenimizin yine uyum halinde olması için çalışacağız. Aynı zamanda bu dönemde ortaya çıkan kuşaklardan taşıdığımız yüklerimizi de şifalandırabiliriz. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyona yerleş. Derin bir nefes al ve ver. Önce kendimizi ve alanımızı temizleyelim. Kollar yukarı, avuç içleri gökyüzüne dönük ve şunları tekrarla. Kuzeyin muhafızları ve gözcü kuleleri. Sizi, beni ve alanımı korumaya çağırıyorum. Toprağın ruhları, sizi yaşlılarla olan bağlantımı denetlemeye ve yaptıklarımı kutsamaya çağırıyorum. Doğunun muhafızları ve gözcü kuleleri, sizi, beni ve alanımı korumaya çağırıyorum. Havanın ruhları, sizi, yaşlılarla olan bağlantımı denetlemeye ve yaptıklarımı kutsamaya çağırıyorum. Güneyin muhafızları ve gözcü kuleleri, sizi, beni ve alanımı korumaya çağırıyorum. Ateşin ruhları, sizi yaşlılarla olan bağlantımı denetlemeye ve yaptıklarımı kutsamaya çağırıyorum. Batının muhafızları ve gözcü kuleleri, sizi, beni ve alanımı korumaya çağırıyorum. Suyun ruhları, sizi yaşlılarla olan bağlantımı denetlemeye ve yaptıklarımı kutsamaya çağırıyorum.
Kollarını indir, yavaşça gözlerini kapat. Sakin ve dengeli bir şekilde nefes al ve ver. Kendini altından tasarlanmış beş boyutlu bir piramidin ortasında görüyorsun. Etrafına yavaşça büyüklerin toplanıyor. Her bir önceki kuşaktan bir silüet belirleniyor. Yedi kuşak toplandıktan sonra ondan önceki kuşakları temsilen tek bir silüet daha katılıyor. Bu çemberin bir parçası olarak her birine dikkatlice bak. Bazı yüzler net olmayabilir. Bazı ifadeler çok tanıdık gelebilir. Her bir parçan iyisiyle kötüsüyle bu atalarının dokusuyla dokunduğunu hatırla. Onların kanları, deneyimleri, acıları, sevinçleri hepsi içinden geçiyor ve seni şekillendiriyor. Kendine odaklan. Kimsin? Hayatında olman gereken yerde misin?
Çemberinde bulunan atalarına dikkatlice bak. Kendini en yakın hissettiğin atana bak. Onun verdiği nefesi içine çek ve nefes verirken ona şükranlarını sun. Şimdi bağının sorunlu olduğunu hissettiğin atana bak. Sence o hangi döneme ait? Onu yaşadığı dönemde hayal et. Sana o yaşamından nasıl bir mesaj vermek istiyor? Kalbini, zihnini ve ruhunu o bilgiyi almaya aç. Harika. Şimdi atana dön ve şöyle söyle. Soyundan olduğumu anladım. Senin zamanınla benim zamanım arasında çok fark var. Senden gelen ve soyumda taşıdığım, bana ait olmayan bu yükü, bu görevi ve bu sorumluluğu sana artık iade etme vakti geldi. Senden oluşan bir parçam her zaman olacaktır.
Bana bu yükü ve bu sorumluluğu yüklediğin için seni affediyorum. Sevgiyle ve saygıyla sana iade ediyorum. Senden bu atana doğru uzanan bir bağın geliştiğini fark ediyorsun. Bu bağın etrafı beyaz, gümüş ve altın renginde ışıldıyor. Şifalandığını ve arındığını hissediyorsun. Çemberdekilerle birlikte nefes al ve ver. Onların verdiği nefesi içine çek ve verirken onlara şükranlarını sun. Her bir atana göz atarak şöyle de: beni şekillendirmeye ve yaratmaya yardım eden herkese teşekkür ediyorum. Sizin ilahi bilgeliğini onurlandırıyorum. Yaşlılar her biri tek tek geldiği gibi evrenin uçsuz bucaksız ufkunda kayboluyor. Altınlı piramidin içinde tek başındasın. Derin bir nefes al ve şu cümleyi tekrarla. Muhafızlar ve gözcüler, beni ve alanımı koruduğunuz için teşekkür ederim. Elementlerin ruhları, benim yaptıklarımı denetlediğiniz ve kutsadığınız için teşekkür ederim.
Yanımda olan tüm diğer ışık işçileri ve rehberler, her zaman yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Derin bir nefes al ve beş boyutlu piramidin dağılmasına ve evrene doğru açılmasına izin ver. Artık arındın ve canlandın. Korunuyorsun. Odağını kendine getir. Bulunduğun yeri fark et. Derin bir nefes al ve hazır olunca gözlerini aç. Bu yeni ay tam bir netlik getirmezse dahi iyileşme yolculuğunun en önemli başlangıç noktasıdır. Hızlı tempolu bir enerjiye kapılmaya gerek yok. Biraz frene bas, birkaç adım geriye at ve kendine bolca zaman ve alan tanı. İkizler yeni ayın kutlu olsun.